Selamlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda böyle minik bir eskiz yapacağım sizlerle. Birden otururken aklıma geldi. Daha doğrusu atölyede ders varken canım sıkıldı. Minik bir eskiz yapmaya karar verdim ve burun çizeceğim. Çünkü portrelerimde burunları bazen yanlış çizdiğimi fark ettim. Hatta bazen değil, çünkü fotoğraftan yaptığım zaman burnu detaylı görmediğim için yani yakınlaştırınca da pikselleniyor falan filan derken ben de dedim ki birazcık burun çalışayım. O yüzden bir tane burun eskiziyle başladım. Tabii ilerisinde 2-3 tane daha eklemeye karar verdim. Gördüğünüz gibi basitçe bir fotokopiden, atölyedeki çocukların çalıştığı fotokopilerden birini aldım ve en çok hata yaptığım burun şeklini böyle hafif ne denir buna, bir üçte biri gözüken mi, gözüken burun mu oluyor, ne oluyor bilmiyorum, işte üçte kaçız, dörtte kaçız <laughs> artık böyle hafif yan duran bir burun, bunları çok hatalı çizdiğimi fark ettim. Biraz düzeltmem lazım, o yüzden bu burnu seçtim. Evet, biraz düzgün çekseymişim güzel olurmuş, yan çekmişim ama olsun. Gördüğünüz gibi hafifçe başladım. Minik taramalarını veriyorum. 2B ile yaptım bunu. 2B ile yapmamın sebebi böyle bastırmamak için. Daha böyle silik çizgiler atmak için. Çünkü bayağı koyulaşacak bu burun. Işığı gölgesi falan filan bir şeylere girecek işte. Böyle fıtı fıtı tarıyorum hepsini. Bu şekilde devam edeceğim burnu yapmaya. Daha sonrasında kalemimi kalınlaştıracağım tabii ki de. Çünkü kullandığım kağıt daha çok, nasıl diyeyim, kaygan bir şey var, yapısı var kağıdın. Böyle mürekkepte falan çok daha iyi oluyor. O yüzden böyle üst üste 2B ile girdiğin zaman almıyor artık. Böyle nasıl diyeyim, çizgileri gözükmüyor. Bir ezilmeye başlıyor altında. Bilmiyorum, değişik bir kağıt işte. Pek sevmedim. O yüzden böyle 2B ile verebildiğim kadar ışığını, gölgesini vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi alt tarafını yapıyorum. Mesela alt taraflarında da çok zorlanıyorum. O yüzden böyle sadece yakından bir burun çalışmak benim için çok iyi olacak. Bir de konuşabilseydim keşke. <laughs> Birazcık hastayım, o yüzden de sesim bir kötü olabilir. Kusura bakmayın diyorum. Evet, yan taraflarında fıtı fıtı yaptım. Burada sanırım kalem değiştireceğim. Evet, 2B ile yapıyorum. Artık koyulaşmıyor. Burada gördüğünüz gibi. <laughs> Ama inatla koyulaştırmaya çalışıyorum. Şimdi buradan kalem arıyorum. Oktay hepsini 2B doldurmuş. Sadece bir tane 4B vardı. Fıtı fıtı onu da açtım hemen. Koyulaştırmaya başladım. Pek bir şey kalmadı artık. 4B ile giriştim artık buruna. Bayağı bir koyulaşmış aslında. Onun dışında 5B de olabilir ama 8B, 9B falan sakın kullanmayın. Onlar artık daha ileri şeyler. Yani ben 3B ile de <laughs> girmeyi düşündüm ama maalesef şansıma 4B geldi. Gördüğünüz gibi burada artık sanırım bitiriyorum ve şu kağıdın boş alanlarında gördüğünüz yerlere de birkaç burun ekleyeceğim. Dediğim gibi sonradan karar verdim yapmaya. Bunu bitirdim.
Biraz daha aydınlık bir çekim olsaymış keşke. Gördüğünüz gibi iki tane daha burun eklemişim. Onların çizgisiyle pek uğraşmadım. Daha gölgesel yaptım. Ama çok tatlı oldular. Artık burun yapabilirim.